Konya hakikaten özellikle son yıllarda belediyeciliğin güzel örneklerinin sergilendiği nadide şehirlerimizden birisi. Bunda hiç şüphesiz gerek şimdiki başkanımızın gerekse daha önceki başkanlarımızın hizmeti, emeği çok büyük. Örnek gösterebileceğimiz bir belediyecilik imkanı ve projeleri burada sergilenmiş oldu. Ben hasreten teşekkür ediyorum. Belediyeler şehirlerimizi planlarken altyapıyı, özellikle de kentin ihtiyaç duyduğu bir takım müşterek yerel hizmetlerin sağlanması noktasında enerji ihtiyaçlarını karşılamaya dönük projeleri geliştiriyor olmaları da son derece takdire şayan. Belediyemizin bu anlamda yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı enerji projelerini biz de destekliyoruz ve örnek gösteriyoruz. Konya tabii sadece tarım kenti değil, bugün sanayisiyle de öne çıkan bir şehrimiz. Bir kültür başkentimiz adeta. O açıdan yıldızı parlayan ve bundan sonra da parlayacak olan bir kentimiz. Konya'ya bu anlamda borcumuz çok. Onun için de hem doğalgazda hem de elektrik tarafında ihtiyaçlar neyse karşılanması konusunda elimizden gelen desteği göstereceğiz. Özellikle Konya merkezde uygulama imar planlarının henüz faaliyete geçmediği bazı mahallelerimiz vardı dönüşümü bekleyen. Oradaki vatandaşlarımızın da doğalgaz talepleri konusu vardı. Bugün arkadaşlarla da değerlendirdik. Geçtiğimiz yılın sonu itibariyle bir kanunda değişiklik yapılmıştı. Bu tip yerlerde doğalgazın geçici de olsa temin edilmesi ve vatandaşlarımızın bu çağdaş, kaliteli yaşam kalitesini artırmaya dönük kullanabileceği bu çevreci yakıttan istifade etmesi komşularında olduğu gibi. Bu konuda da mevzuat engeli büyük ölçüde kalkmış oldu. İnşallah belediye meclislerimizden alınacak kararla eksik sokaklarımızı, mahallelerimizi de tamamlayacağız.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bugün sizi ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Doğu Akdeniz'de yaptığınız çalışmalar ve Karadeniz'de bulduğunuz doğalgaz rezervi hepimizi ziyadesiyle mutlu etti. Enerji Bakanı olarak enerjinize hayranız. Allah gücünüzü, kuvvetinizi arttırsın. Konyalılar sizi takdirle izliyorlar. Tekrar şahsınıza tüm ekibe teşekkür ediyoruz. Konya bir enerji şehri, özellikle Karapınar'da yapılan güneş enerji santrali tüm dünyaya örnek bir işletme olarak inşallah. Bununla birlikte biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak hem atık su arıtmadan hem çöpten elektrik üretiyoruz. Ayrıca Konya'nın içme suyunu sağlayan KOP projesi kapsamında da 25 megawattlık bir HES'imiz var. İnşallah o da Nisan ayı içerisinde tamamlanacak, YEKDEM'e yetişmiş olacak. Böylece belediyemiz için ciddi de bir gelir kaynağı oluşturmuş oluyoruz. Konya'yı Hazreti Mevlana'ya